Sobe. <laughs>
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CS2 oynayacağız. Kusura bakmayın, 3.
400 рублей, по-моему.
Rounda girerken açabildim ancak videoyu.
Соболя.
Çünkü kamerada ufak bir sıkıntı oldu. Mecburen onun derdine düştüm bir de. O yüzden adam da vuramadık daha. Büyük ihtimal şimdi bir under falan gelebilir tekrardan.
Андер.
Aynen bunun gibi. Güzel. Bunu da yedik.
Есть, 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 есть.
Бомба.
Sobe. <laughs> O Deagle bedava severiz. Ölmek istemiyorum. AK'yi kaptırmayalım. Bu daha güzelmiş. Güzel ya. Bir sıkıntımız yok. Güzel. <laughs> Lan herif dibimdeymiş. <laughs> Zıp. Bugün böyle bir CS videosu atmak istiyorum.
Ну, это Б, походу.
Ama oradan ona döndürseydim çok güzel.
Да.
Güzel. Güzel.
А все, да, я думаю. Так она сзади, сзади, сзади тебя был только что справа.
Where's the bomb? Oğlum bombayı bulamadım lan. <laughs> Bombayı arıyorum. Adamları o kadar vurdum. Bombayı bulamadım. Güzel. Onu da ben alayım. Bu daha güzel. Ya diyorum açılmıyor.
Тренироваться.
Niye bağlanmıyor?
Нелегко.
Nasıl lan? Şimdi T'de bir iş yaparız ya.
Или ты скрыл этот.
AK'miz de var.
Какой level?
Шестой.
Нормально. Я только на пятом, к сожалению.
Ölümsüz.
А, не, он не АДФ один. Хотя.
Too short. Niye blokluyorsun birader?
Shift.
Lan buradayken mi shift ki? Adam madenci mi lan? Allah belanı versin ya. Kodumun mermisi bende gitmiyor mu? Bozuk mu çıktı lan? Neyse şunun kafayı bir tane indirelim. Abi gitmiyor ki mermi gitmiyor. Mermisi niye gitmiyor ya?
Бомба, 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 пацаны, бомба. А, чисто. Short, short, АВП, short.
Abi beni niye... Tamam. Tamam.
Plant, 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 plant.
Ay, ay. Kaçtı lan o?
Con еще.
GG.
Все, спасибо за игру, давайте.
Bro, GameRest YouTube channel.
Yeah, I'm following.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalda abone olup beğenmeyi unutmayın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna